Otelimin bulunduğu cadde Rue Alsace-Lorraine. Merkez tren garının hemen 200 metre altındayız.
Nice, Güney Fransa'nın Akdeniz sahilinde Marsilya ile Cenova arasında yer alan 350 bin nüfuslu kozmopolit bir şehirdir. Ülkenin en önemli turizm merkezlerinden biri olmasıyla beraber Fransa'nın 5. büyük şehri durumundadır. Nice iki büyük koydan oluşur. Şehrin ana alanı eski liman ile Cote d'Azur Havalimanı arasında hafif kıvrımlı bir körfezin karşısındadır. Şehir ardında Ligurya Alpleri, batısında Var Nehri, doğusunda Boron Dağı ile çevrili bir alanda kurulmuştur. Monaco Prensliği'ne 10 kilometre, İtalya sınırına 30 kilometre mesafededir. Tarihte birkaç yüzyıl boyunca Fransa ve İtalya hanedanlarının egemenliğinde gidip gelmiş olan şehir, nihayet 1861'de Fransa'nın kontrolüne geçmiştir. Bu tarihe kadar bir dönem Provence'ın, bir dönem Savoy Hanedanlığı'nın, bir dönemde Napolyon'un ordularının kontrolüne girmiştir. Tüm bu dönemler boyunca salgın hastalıklara, düşman ordular tarafından yağmalara ve doğal afetlere maruz kalan Nice, şimdi civarındaki jet sosyete kentleri Cannes, Saint-Tropez ve Monaco Prensliği ile birlikte tarihinin acısını çıkarırcasına zengin ve bol imkanlı bir hayat sürmektedir.
Diyelim Nice trenle indiniz. Merkez tren istasyonunun hemen 200 metre kadar yanında Jean Medecin Bulvarı, Nice'in en geniş caddesi gibi duruyor. Çok merkezi yerlerde bulmaya alışık olduğumuz bütün restoranlar, kafeler, mağazalar Jean Medecin Bulvarı'nda var. Burası da hani deniz kenarı, marina sahil, kumsallar kısmı ne kadar lüks ve pahalıysa bu kadar, burası da o kadar hayatın içinde. İlk gün heyecanı var bende. Şimdi böyle sık sık her gördüğüm yeri anlatacağım. Aslında iyi de oluyor. Günlük hayatı yaşamın içinden hep beraber geziyoruz, görüyoruz efendim. Jean Medecin Bulvarı'ndayız. Nice'teyiz. İlk gün adımlarımız devam ediyor.
Notre Dame, Notre Dame. Her Fransız şehrinin mi diyeyim? Avrupa şehrinin aslında pek çok Avrupa şehrinin bir Notre Dame'ı var. Aşağı yukarı aynı yapıda. Diye bir gülüş attı genç. Salak turist. Binalarımızı çekiyor. Ne var halbuki? Biz her gün önünden geçiyoruz. Öyle değil mi? Kıymetini de bilmiyoruz gerçi ben. Ortaköy'de oturuyorum. Dolmabahçe Sarayı'nın önünden geçiyorum. En son ne zaman gittim diye sorun. Ben de orada Çinli, Fransız turist gezip bir yerlere çekerken diye geçiyorumdur bazen belki. Benim nefis bir sandviççi de bir sandviç bir meyve suyla 12 euroya ilk yemeğimi alıyorum. Peki Nice'in bu siyah sosyal toplanma Massena meydanında neler oluyor? Nedir bu hazırlık efendim? Nice Karnavalı Avrupa'nın en önemli karnavallarından biri. Hristiyan inancında çoğu şehirlerdeki karnavallardaki gibi Büyük Perhiz'den önce böyle dilediğince yiyip içme zamanlarından oluşan bir gelenek karnavallar Avrupa'da. İşte Nice'te de bu karnavalların en eskilerinden biri, hatta en eskisi olduğunu söyleyen kayıtlar da var. 1294 yılında ilk karnaval Nice'te yapılıyor ama 1870'lerde resmileşiyor ve her yıl Nice'te çok büyük bir geçit töreniyle beraber karnaval yapılıyor. Şubat ayının son iki haftasına denk geliyor. Mart'ın ilk günlerinde de devam ediyor. Bu sene 19 Şubat 3 Mart arası Yanlış hatırlamıyorsam yani <laughs> ben döndükten 3 gün sonra başlıyor. Ben de diyorum neden oteller normal ucuz. Meğer karnaval vakti hemen sonra başlıyormuş. <laughs> Neyse, ben sonun görüntülerini tabii ki ileteceğim. Bilgisini veriyorum ki Nice Karnavalı'nın en önemli etkinliklerinden biri Çiçek Savaşı efendim. Yüz binlerce çiçek. Evet, yanlış duymadınız. Geçen kortejlerden halka atılıyor. O çiçekler insanlar birbirine atılıyor. Tabii bu özel alanlarda biletli girilen etkinliklerden biri. İşte bu hazırlıklar ünlü Nice Karnavalı için yaklaşık bir hafta sonra burada başlıyor. İşte burada yazılı bilgisi de var. 1873'ten beri resmi olarak yapılan Nice Karnavalı ve geçiş rotası bulunduğumuz meydandan, Massena Meydanı'ndan Alexander Marie Caddesi'ne uzanan bir rotası var.